İçin mücadele etmiş Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan'ın idam edilişinin 53. yıl dönümü. Bizler onları anmak, onların bağımsızlık, özgürlük ve sosyalizm mücadelelerini büyütmek için onları katledenlerin istediklerinin aksine unutulmadıklarını, hala mücadelemizde yaşadıklarını hatırlatmak için bugün bir aradayız. Şimdi herkesi başta Denizler olmak üzere devrim ve sosyalizm yolunda kaybettiğimiz tüm yoldaşlarımızı anmak için saygı duruşuna davet ediyorum.
Değerli yoldaşlar, Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan tam bağımsız bir Türkiye'ye kavuşabilmek için anti-emperyalist mücadeleye atıldılar. Bundan tam 53 yıl önce bu nedenle idam edildiler. Onlar gençlerin demokratik eğitim hakkı için, Türkiye'nin emperyalist boyunduruktan kurtularak tam bağımsızlığı için, işçilerin ve köylülerin kurtuluşu için mücadele ettiler. Dünya halklarının barış içinde yaşaması, savaşların son bulması için mücadele ettiler. Bizler de o mücadeleyi bugün onların mezarları başında anarak sürmeye devam edeceğimizin sözünü bir kez daha vermek için burada bulunuyoruz. İktidarın tüm baskıcı, yasakçı ve emek düşmanı politikalarına karşı, tüm antidemokratik uygulamalara karşı mücadeleyi denizlerden devraldık. İdam sehpasında bile son sözleri bizlere bir kılavuz oldu. Hatırlayalım tekrardan. Yaşasın tam bağımsız Türkiye! Yaşasın Marksizm, Leninizmin yüce ideolojisi! Yaşasın Türk ve Kürt halklarının bağımsızlık mücadelesi! Kahrolsun emperyalizm! Yaşasın işçiler! Yaşasın köylüler! En başında söylediğimiz gibi bugün denizlere verdiğimiz mücadele sözünü hatırlama günüdür. Kızıldere'de hayatı pahasına yazılan yoldaşlık destanını hatırlama günüdür. Emperyalistlerin çıkarları uğruna yürütülen savaşın karşısında barışın sesini haykırabilmek için, halkların kardeşliğini inşa edebilmek için anti-emperyalist bir mücadelenin saflarında birleşmenin günüdür. Emekleriyle, tırnaklarıyla hayatı yaratan emekçilerin ve köylülerin mücadelesinin büyümesinin günüdür. Demokratik, bilimsel ve parasız bir eğitim için alanları dolduran gençlerin mücadelesinin günüdür. Bugün üç fidandan devraldığımız o mücadeleye bayrağını daha ilerilere taşımanın, bulunduğumuz her alanda yalnız değil birlikte söz bizim olana kadar yürüyeceğimiz mücadelenin sözünü tekrar vereceğimiz gündür.
Değerli arkadaşlar, Denizlerin, Hüseyinlerin, İnanların, Yusufların, İboların, Mahirlerin yoldaşları. Bugün burada esasen burada bir arada oluşumuzun en önemli sebebi şu. Bugün dar ağacında olan üç fidan bugün gönüllerde ve kavgamızda yaşıyor ve bunu tüm dünyaya haykırmak için buradayız. Evet, bizler Pir Sultanlar ölmez, binler yetişir derken bir şeyi ifade ediyoruz. Evet, Denizler, Hallacı Mansurların, Nesimilerin, evet Kalender Çelebilerin devamıydılar. Onların mirasını taşıdılar bugüne. Biz de Denizlerin mirasını bugünlere getirdik. Denizlerin kavgasını bugünlere getirdik. Ve o gün orada düşlerini ifade eden, dar ağacında düşlerini ifade eden Denizlerin mirasını sahipleniyoruz. Kavgasını sahipleniyoruz ve düşleri düşlerimizdir diyoruz. Onların yani Diyarbakır zindanında ser verip sır vermeyenlerin, yani Kızıldere'de yoldaşlar için canlarını feda edenlerin, yani üç fidanların düşleri düşlerimizdir diyoruz. Pir Sultan'ın yoldaşları olarak onları görüyoruz ve sözümüzün arkasında olduğumuzu, onlara verilen sözün arkasında duracağımızı buradan bir kere daha haykırıyoruz.
Mahir, Hüseyin, Ulaş, kurtuluşa kadar savaş! Mahir, Hüseyin, Ulaş, kurtuluşa kadar savaş!
Sevgili canlar, evet bugün ziyaret ettiğimiz mezarlara baktığımızda bile şunu çok rahatlıkla söyleyebiliyoruz ki ne çok öldürülmüşüz canlar, ne çok katledilmişiz. Neredeyse takvim yapraklarının içinde boş gün kalmamış. Bugün evet 6 Mayıs 3 fidanı katledildiği gün ama 2 gün önce 4 Mayıs'tı ve 60 bin, 70 bin Alevi'den bahsediliyor. Dersim katliamının yıl dönümüydü. Bir süre sonra Çorum katliamının başladığı günlere yakınız. Bu arada 18 Mayıs İbrahim Kaypakkaya'nın katledildiği gün. Sonrasında 2 Temmuz Madımak ve devam ediyor. Bitmiyor. Her gün, her gün, her saat neredeyse bir canımızın, bir yiğidimizin yıl dönümü ama yenileri ekleniyor. Az önce Mahir Yoldaş'ın başında söylediğim gibi o gün onların düşleri gerçek olsaydı, gerçek kılınsaydı bugün bunların büyük çoğu yaşanmayacaktı. Onlar Alevilerin aslında altın çağı olan Rıza şehrini tarif etmişlerdi. Onlar adına sosyalizm demişlerdi. Biz Rıza şehri diyoruz. Ama aynı şeyi, aynı yeri tarif ediyoruz. Bugün Madımak katillerini serbest bırakıp aramızda dolaştırıyorlar. Ama Denizleri, Mahirleri, İbrahimleri ananlar, onların adlarını sosyal medyadan geçirenler içeri atılıyorlar. Bugün Madımak katilleriyle beraber Hizbullahçı katilleri serbest bırakıyorlar. Ama bizim çocuklarımızı, liseli, üniversiteli çocuklarımızı, yani Denizlerin düşlerini gerçek kılmak isteyenleri, yani 33'lerimizin, sema dönenlerimizin düşlerini gerçek kılmak isteyenleri içeri atıyorlar. Katiller, tecavüzcüler, uyuşturucu tacirleri dışarıda aramızda dolaşıyor. Ama bizim çocuklarımız, aydınlarımız, gazetecilerimiz, gençlerimiz ne yazık ki cezaevlerine dolduruluyor. Seçilmişlerimiz cezaevlerine dolduruluyor.